Selam dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir datapack'te yeniden karşınızdayım. Bugünkü datapack'imizde tüm moblardan inanılmaz O P eşyalar düşüyor. Videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı kanalımıza abone olmadan izliyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum bırakıp bir de videomuza like atmayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi efsane bir datapack'te yine karşınızdayım. Bugünkü datapack'imizde bütün moblardan inanılmaz O P eşyalar düşecek. Hadi bakalım biz gelişmelerimize başlayalım. Selamünaleyküm inek, ne haber, nasılsın? Mö. Evet, görüşürüz. Şimdi birazcık buradan taş çağına falan geçeceğiz. Ondan sonra her itemimizi yapıp moblarımızı keseceğiz. Madende falan bir sürü mob kestiğimizde, Nether'da falan bir sürü mob kestiğimizde en O P eşyalar düşecek. Bizim de kafamız daha rahat olacak arkadaşlar. Let's go! Şuradan taşlarımızı alalım kardeşlerim. Hemen ondan sonra yukarı çıkıp bütün eşyalarımızı yapıp birazcık böyle sağa sola biraz kafa göz de alalım böyle be. Şimdi gel bize buradan güzel eşyalar ver. Bunu getirdim böyle. Ondan sonra bunu getirdim böyle. Pat pat şöyle yaptın. Ve ardından bir tane de böyle yaptın. Köymeyi bulursak belki. Hop sen de gel. Çok güzel. Şimdi gel bakayım. Crafting table'ımızı aldık. Crafting table'ımızı konuşamadım. Crafting table'ımızı aldıktan sonra. Of. <laughs> Oy. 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 <laughs> Oy. Bu ne? <laughs> Oh. Gel. Oha, bu ne oğlum? iki üç tane inek kestim. Olanlara bak. Koyunlar. Şş lan. İnek kardeş, koyun kardeş, bir gel bakayım ne olmuş size. Anlıyorum.
Anlıyorum.
Abi mükemmel. Muazzam bir datapack. Mükemmel bir datapack'le karşınızdayım kardeşlerim. Zümrüt bloklarını blok olarak kullanacağız. Ne diyorum lan ben şu anda? Zümrüt bloklarını blok olarak kullanacağız. Evet. Bu cümleyi ben daha önce kurmadım. Lütfen bunu anlayışla karşılayın. Ben daha önce böyle bir cümle kurmadım arkadaşlar. <gasps> Eyvah! Ulan şunların güzel... Abo havai fişek de geldi. O zaman Elytra da geliyor. Aha totemler de var lan. Ne oluyor? Abi ben daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım. Şaşkınlığımı anlayışla karşılayın. <laughs> Bu ne oğlum? Lan! <laughs> Lan! Ne oluyor lan? He? Aha domuzcuklar. <gasps> Lan domuzlar. Size bir şey söyleyeceğim. Bak hele. Şş.
Ay, End City geldi. Ay geç git git git. İstemiyorum. Yok yok yok. Senden diamond zırhlar geliyormuş. İstemem. Sen diamond zırhı isteyen yok. <laughs> Netherite'ım var benim zaten. Oğlum ne güzel oldu ya. Bir pantolon yapsanıza bana. Ölümsüzlük totemini ver. <laughs> Totem, pantolon, pantolon. Ne o? Ne bu? Ne bu? Bir dakika, bu ne? <laughs>
Anlıyorum.
Galiba zengin oldum ben.
Zengin oldum.
Tamam dur dur, diğer moblara bakalım. Domuza baktık, koyuna baktık, ineğe baktık. Ondan sonra tavuk. Evet evet tavuk var, tavuk tavuk. Tavuğa bakmalıyız. Muazzam. Şurada bir tane batık bir gemi var. Aynı zamanda burada bir çöl var. Şurada bir buzul biyomu var. Biz buradan tavşan mavşan bir şeyler buluruz. Tamam mı? Tavşanlara bakarız. Tavuklara bakarız. Normal tavşanlara bakıp bir de köpeklere falan bakarız. Akşam olur. Akşam olunca da işte örümcektir, skeletondur. Ondan sonra enderman'dir falan filan. Onlara bakacağız. Aa nedir? Oo, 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 bir dakika dur dur dur. Sakin sakin sakin. Buradan bize obsidyen lazım kardeş. Abi çok iyi. Aha temple'da buldum. Batık da buldum. on tane obsidyenim de var. Selamün aleyküm. Bu ne? Hiçbir şey. Bu ne? Hiçbir şey. Ok yapardık da o kadar gerek yok. Bu ne? Hiçbir şey. Bu ne? Hiçbir şey. Şunları bir yine de bir alalım. Ne olur ne olmaz. Bu T N T'ler almaya gerek var mı? Tabii ki de yok. Tabii ki de yok kardeşim. Efsane ya. Kaçmayın. Kaçmayın. Tavşanlardan bir şey gelmedi. <laughs> Tavşanlar tırt çıktı arkadaşlar. Ama ineklerden, koyunlardan, domuzlardan neler geldi ya öyle. Oy. Oy aman. Ulan ne güzel bir datapack ile oynuyoruz kardeşim. Şu an gerçekten çok mutluyum. Atalım şunları. Envanterimizde fazla malzemelerin hepsini atalım kardeşim. Burada altmış dört tane altın bloğu var bugüne bugün. Tamam mı? Buradan bir altmış dörtlük böyle bir çevirdim ben. Aha buldum vallahi güzel. Lavın içerisinde yüze yüze buldum. Çok iyi. Bizim bir tane altın malzememizi yapmamız lazım. Ayakkabı, ayakkabı, pantolon yapayım. Altın pantolon. Altın pantolonu şöyle bir giyelim. Heh. Ne yapıyorsun lan? Deli misin oğlum? <laughs> Evet deliyim abi. Şş, bak burada burada gördün mü bak. Gel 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 gel. Atla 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 atla. İçine atla bunun. Koş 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 koş. İçine atla koş koş koş. Bak bunun içerisinde bir sürü var, koş. Atla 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 atla. Aferin sana. Aferin sana. Gerçi buradan bizim trade yapmamıza ihtiyacımız yok. Onu şimdi anladım. Çünkü bizim bir sürü ender pearl'ümüz var. <laughs> Buradan trade yapmamamız gerekiyor. Bizim ender pearl'lerimiz çünkü var abi. Niye buradan trade yapmaya çalıştım ki ben?
Gel gel. Bak burada şeyler var. Bak obsidian, ha gel aldım bak. Gördün mü bak obsidian. Al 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 al. Al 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 al. Ha dokuz on işte aldım bitti. Aldım bitti. Şöyle yapayım. Evet aldım bitti abi. Yukarı çıktı mı? Çıktı. onuncuyu aldım mı? Aldım. on tane obsidianim var. Portalımı kurabileceğim. Hadi o zaman ben gidiyorum blaze'lerimin oraya. Oh be, blaze'lerimizi bulalım. Keyfimize bakalım ya. Gerçi ruh hızı üç. Pantolonu pardon. Ayakkabıyı alabilirdik ama olsun kardeşim. Almadan da giderik. Evet. on tane aldım abi. Güzel. Haydi bakalım. Let's go. Hop. Yeah. <laughs> Oha lan nasıl aldık öyle. Buldum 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 buldum. Hey sakin, siz bir gelin bakayım. Siz bir gelin. Siz bir gelin. Evet. Bir tane daha şuradan vuruyor galiba. Evet onu fark ettim. Maşallah. Maşallah kardeşlerim. Hepiniz deve gibisiniz. Çok güzel. Çok güzel. Oo sen de mi geliyorsun? Gel buyur. Gel. Aferin. Güle güle şimdi lobiye hadi. Şimdi buradan bayağı bir blaze çubuğumuzu bir alalım. Pat pat. İşte bu. Birincisi. İkincisi nerede? Bak sen bu çok kaçak göçek oynuyorsunuz ama böyle olmaz. Gel buraya. İn aşağıya. Aferin. Aferin aferin aferin. Birinci çubuğumuzu aldık. Buraya hemen bir portal. Pat pat. Bam bam bam. Bam bam bam. Hemen şöyle bam. Bam ve bam. Portalımızı da buraya kurarız. Hemen dünyaya çıkarız kardeşim. Sen bir gel. Oba. İşte bu. Dördüncüyü hala aldık ama. Bum bum bum. Yay. Peki ya buradan? Oh aldım. Sekizinciyi aldım. Bak bana oradan sıkıyorsun. Geleceğim şimdi vuracağım. Şimdi onuncuyu da alayım gidiyorum. Onuncuyu da ver. Dokuz oldu. Abi şimdi on sekiz tane buradan çeviririz biz. Eyvallah. Yani ama bak böyle olmaz. Kırılıyor çünkü sürekli. Sürekli kırıldığı için de ben tilt oluyorum. Uyuz oluyorum. Böyle deliriyorum, kafayı yiyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bize düzgününden gelsin böyle. İnsan gibisinden gelsin. İnsan, insan. Burada niye spawn oldun lan sen? Gel bakayım. Al. Spawner orada, spawn oluyorlar burada. O nasıl işte? O nasıl işte? Spawner diğer tarafta, adamlar burada doğuyorlar. Neyse. Hadi biz keyfimize bakalım kardeşim. Ender gözümüz yaptık. Ve End'e doğru gidiyoruz kardeşim benim. Ne oluyor lan? <laughs> O da benimle beraber dünyaya mı gelecek? O da benimle beraber dünyaya mı gelecek? Gelsin hadi. Yaklaş. Yaklaş hadi. Gelemez. Pıt. Ha, bu tarafa gidiyoruz. Kırılma.
Yes. Aferin gel. Şimdi okyanusa doğru ilerliyoruz. Şu çölün oraya çıktıktan sonra kardeşim ne yapalım biliyor musun? Orada bir tane daha end gözü atalım. Ondan sonra yolumuza devam. Gel bakayım. Evet, buradan bu tarafa. Şu tarafa doğru gideceğiz. Yunusçuklar merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Yunusçuklar, Yunusçuklar. Merhaba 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 canım benim. <laughs> Vi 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 ses çıkartıyor. Deli ya bu Yunuslar. Tatlılar ama. Aa, biz kara parçasına çıkarken köye denk geliyoruz. Güzel. Güzel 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 güzel. Harika. Acaba şimdi köylüleri kesince ne gelecek? Biz mobları çünkü kestiğimizde baya güzel işler gelmişti. Denizin ortasında. Denizin ortasında kardeş. Lan ben şunu görmedim mi yoksa? Lan ha buradaymış oğlum. Ben daha demin bunun üzerinden geçtim ve bunu görmedim mi? Abi ben körüm galiba. <laughs> Gerçekten ben kör müyüm ya? Ey End, ne haber ya? Ben geldim kanka. Nasıl görmedim lan ben kocaman End'in üzerinden geçtim. Allah Allah, enteresan. Buraya bak. Sak mı? Baktık baktık. Len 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 moblar durun. Len moblar durun len. Evet, buraya geldik. Üst kata çıktık. Buraya geç. Geç. Sizlere de geçiyoruz. Sizlere de geçiyoruz. Enderman abi, portal odasını gördünüz mü abi? Portal odasını...
Anlıyorum.
Enderman'den çıkan malzemeyi sadece ben mi gördüm? Yoksa hep beraber gördük mü? Yok kardeşim. Yok kardeşim, biz zaten... Biz zaten... Biz zaten görmemişiz zaten denizin altındaki End'i. <laughs> Koskoca Stronghold'u görmemek nedir ya? Koskoca Stronghold'u görmemek nasıl bir cehalet. İyi ki varsın ha sen de. Sen olmasan biz ne yapacaktık? <laughs> İyi ki varsın lan göz. Yemin ediyorum. Çok sağ ol be. Bir tane göz varmış. Benim rekoru ne biliyor musunuz? Canlı yayında. Bu arada canlı yayınlara mutlaka gelmeyi unutmayın. Öğlen ve akşamleyin canlı yayın yapıyoruz. Kanalda bildirimler açarsanız canlı yayınlardan haberdar olmuş olursunuz. Yani bir keresinde dört tane mi ne böyle şey gözlü end portalı bulmuştum. Efsaneydi ya, o çok güzeldi. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Gidiyoruz ejder yağımıza doğru. Ejder yağ. Ejder yağımız. Oo, ne kadar engin ve güzel bir obsidyenler ve kristaller silsilesi. Çok güzel. Bayılırım, bayılırım. Bayılırım. Bakmadım ki. Kankam ben size bakmadım. Bunu mu istiyorsun ya? Al. Bakmadım diyorum. Hala baktın diyor. Bakmadım diyorum. Hala baktın diyor. Bakmadım kankacığım. Gider misin lütfen? Heh. Aferin. Aferin canım benim. Git lütfen. Diamond bloklarla yukarı çıkacağım. <laughs> Evet, diamond bloklarla yukarı çıkıyorum kardeşim. Bizde ortam böyle abi. Bizde ortam böyle kardeş. Yes. Şunu al. Şunu al.
Bunu da al. Of. üçte üç. Mi ah be. Şu aşağıdan kafeste olanlara da bir vuralım. Kafeste olanların çünkü kırması zor. Şu gel bakayım. Gel gel gel. Hop. Bum. İşte bu. Kafeste olana tek atmam ama açıkta olana vuramamam. Gerçekten Eşu dayınızın <laughs> klasik durumlarından biri mi? E, haydi oğlum. Haydi oğlum. Hadi evladım. Aşağıdan. Yes. Yamulmuyorsam hepsi bitti kardeşim. Evet. Ejderha kardeş. Ne yapıyorsun kardeş? Bu kadar hızlı bir şekilde kasılan kimi gördünüz? <laughs> İki dakikada kasılan eşo. Hoppa bum. Yepa bum. Hey sakin. Sakin. Sakin olur musun lütfen? O kanatlarını çek, o kanatlarını. O kanatlarını çeker misin? Bum. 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 Ejderhayı şimdi gördüm. Daha demin göremiyordum da. Vuruyordum ama göremiyordum. Evet. Ejderhayı vuruyorum ama göremiyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Arada bir oluyor. Hey sakin. Hop Enderman, Ender şey geliyor. Ender adam, Ender Dragon. Ender adam. Yes. Gel bakayım. Şimdi beni hiç böyle kafanla, boynuzunla, kanadınla sağa sola attıramadan yanına geldim, pörçledim. E daha doğrusu ben sen pörçledin, ben geldim. Ne diyorum lan ben? <laughs> Ne diyorum lan ben? Gel bakayım ejderha. Biz kazanacağız minik sinek. Hadi oğlum. Gel. Bak sana hediye atacağım bak. Buralara bir sürü hediye atıyorum bak. Bak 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 bak. Al bak bu diamond blokları al. Sen seversin. Al bak hepsini attım. Zümrütlerden de atayım bak. Zümrütler de seversin. Gel al. Geliyor musun? Sanırım geliyorsun. Evet. Sanırım geliyorsun kardeşim. Gel buyur. Hoş geldin, sefa getirdin. İnişe bak, yemin ediyorum inişinde hayır yok. Gel. O zaman sana bir elveda diyelim mi? Sana bir güle güle diyelim kardeşim. Ve biz de o zaman şöyle bir G G yazalım chat. G G yazalım chat. Görüşürüz. Uhu. üç yüz altmış. üç yüz altmış <laughs> M L G oyun bitirme taktikleri. Yes. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.